Çekiş borusuyla ısıtıcıyı gizlemesi isteği oldu benim için. Onları büyüyerek arasına alıp onları yok etmesini bekliyorum. Hemen arka tarafında bir tane Echinodorus macrophyllus var. Bu da büyüdüğü zaman daha da yükselecek. Çok yüksek yapraklara ulaşabilen, yapraklarının yüksekliği 1 metreyi bulabilen bir tür. Bunun da yine ısıtıcı ve filtre emiş borusunu kapatacağını umuyorum. Arka tarafta görmüş olduğunuz açık yeşil renkli iki tane Echinodorus amazonicus var. Şurada ufak boyutlu olan ve daha yüksek olan. Bunlar da yüksek boyuta ulaşabilen bitkiler ve bunların da yine arka taraftaki ısıtıcı ve filtre emiş borusunu gizlemelerini umuyorum. Bu bitkiler Stilmex'in mekanında cüce sazların, Sagittaria subulataların yoğun baskısı altında boğuluyorlardı, iyi gelişemiyorlardı ve buraya almaya karar verdim. Sol tarafta yine nilüferlerim var. Nilüfer, Nymphaea lotus zenkeri türüm. Evet, ilk gelişte üst taraftaki yüksek yaprakları deforme olsa da yeni yapraklar vererek uyum sağlıyorlar. Yanında daha kısa boylu olanı var. Bu sol taraftaki bitkilerin tamamı sol taraftan vuran gün ışığından da besleniyor. Özellikle nilüferleri gün ışığının ve Echinodorus amazonicus'ları gün ışığının çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Kökümüzün üzerinde bir tane yaprakları hafif deformasyonlu ancak kendisini toparlayacağını umduğum Anubias afzeli, hemen ön tarafında Anubias nana ve arka tarafında da Bolbitis heudelotii bitkileri var. Bolbitis heudelotiler biraz üst tarafları kararsa da uyum sağlayacağını zaman içerisinde düşünüyorum buraya. Evet, burada yine bir deformasyonlu Echinodorus bleheri'miz var. Bu da kendini toparlayacaktır diye umuyorum. Ve en sevdiğim Amazon bitkilerinden biri. O bir ozolet. Yani Echinodorus Ozelot Red. Özellikle yapraklarındaki kırmızı alev biçimindeki desenler ve yeni yapraklarının kızıl şekilde çıkıp eskiye döndükçe yeşile dönmesi ve özellikle de akvaryumlarımda iki defa çiçek açması bu bitkiyi benim için çok özel kılıyor. Ayrıca bu bitkinin spiritüel anlamda da benim için çok özel bir yeri var. Bunu da bu orta plana ektim. Zaman içerisinde yükselecek. Arka planda oldukça yüksek ve devasa bir Echinodorus bleheri'miz var. Bu da kahverengi köklerin arasında fıstık yeşili bir kontrast yaratıp kökleri sevgi ve aşkla sarmalayıp kucaklıyor. Bu akvaryumun her öğesinde sevgi ve aşk olmasını istiyorum. Çünkü hayat ancak bu şekilde yaşanılabilir duruma geliyor.
Evet, ön tarafta yine bir Echinodorus bleheri var. Ve hemen yanında bir bleheri daha var. Yaprakları oldukça deformasyonluydu ancak iyi gelişim gösteriyorlar. Bununla da şurada gördüğünüz Flamewood'ların geçiş bölümlerinin kapatmayı umuyorum. Onun dışında özellikle ön plana koyduğum kırmızı lav kayaları ki renkleri çok hoşuma gitti. Ve amorf şekilde dizdiğim, üst üste dizdiğim lav kayaları var ki bunları da akvaryumun akıntı yönünün bu tarafı olduğunu düşünürsek sanki dere akıntıyla üst üste yığmış gibi diyebiliriz. Love is in the air dostlarım. İlk çiftimiz sanıyorum yavaş yavaş oluşuyor. Bu Royal Blue gençler sanıyorum çay içmeye karar vermişler. Birlikte yüzmeye başladılar zaman zaman. Bu iki balığın da çift oluşturması çok hoşuma gider açıkçası. Çok sevdiğim bir türdür. Mavi ırkları çok severim. Ve bunlardan çok iyi yavrular elde edebilirim. Ancak dediğim gibi ben üretimci olarak görmüyorum kendimi. Ben tamamen zevk için yapıyorum. Benim için karma akvaryumda sürdürülebilir nesiller elde etmek, üretim yapmaktan çok daha değerli. Tabii ki bu benim kendi bakış açım. Ama mavi ırkları severken kırmızı ırkları da çok sevdiğimi ifade edeyim. Onların da benim gözümde apayrı bir değeri var. Evet, vejetasyondan konuşmaya devam ediyorduk. Lav kayaları sanki akıntının yığdığı şekilde üst üste bu şekilde serpiştirildi. Ve lav kayalarının üzerinde daha yeni tutturmuş olmama rağmen kısa sürede harika gelişim gösteren Christmas moss'lar var. Ki onlar bana Wham'in Last Christmas şarkısını hatırlatıyorlar. Next Christmas'a kadar da buradaki bütün dalları saracaklarını düşünüyorum. Burada da yine aynı şekilde gelişiyorlar. Evet dostlarım, ana hatlarıyla akvaryumun canlı hiyerarşisi, canlı türlerinin birbirleriyle etkileşimleri ve vejetasyondan sizlere kısaca bahsettim. Benden şimdilik bu kadar. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Sevgiler, saygılar, selamlar.